Bu Jett'te böyle tam konuşacak tip var da konuşmuyor ya, yazık.
Ön saflarda buluşuruz Phoenix. Bana da düşman bırakamam.
Jett burada mısın?
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Efendim kanka?
Ne haber?
İyi kanka sen?
İyi. Konuşur tamam mı, konuş ya. Yaşın kaç?
Bomba dostum yolda.
Dokuz buçuk.
Düşman görüldü.
Online dersten mi kaçtın?
Fazla düşman görüldü.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Düşman dolduruyorum.
Yaptığın ayıp bu arada.
Ney lan?
Report diyeceğim seni.
Dolduruyorum.
Kardeşim online dersten kaçmışsın gelmişsin buraya.
Görüş kısıtlanıyor.
Ananın evinden kaçtı.
Ne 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 duymadım, ne ne ne?
Bir düşman kaldı.
Bak benim anneme söyledim, bak bu elim ayağım.
Dolduruyorum. Bu sonuncusuydu.
Jett sen baya kötüsün bu arada. Ama üzülme. Bir gün iyi olursun seninle.
Boş yapma.
Yaparsam ne olacak Jett kardeşim?
Kes.
Keserse içinde kalır. Uy!
Hadi hadi yola.
Kanka bunun önüne duvar at bak. Bunun önüne duvar at. Oha ne yaptın öyle?
Nerede?
Oha ne yaptı öyle? Aa! Kendime kör attım.
Ultim dolduruyorum.
Ya Jett sen oyunu sil ya. Oyunu sil ya sen. Sen berbatsın. Rezilsin sen.
Çekilin yolumdan.
Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kardeşim o yazdıklarını seslen söyler misin? Yazmayla olmuyor yani. Bir seslen söylersen iyi olacak.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Cypher bizi mi izleyecekmiş? İzlesin. Gizlimiz saklımız yok.
Enes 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 Enes. Ya gel bunun önüne at kanka duvara.
Efendim?
Bu ağlasın biraz.
Hadi öne geçelim.
Çıkar ki.
Jett konuş lan, korktun mu, ne oldu?
Yolda.
Ay rezil herif seni. Lan Jett bunları bir seslen söyler misin? Yani yazmayla olmuyor bunlar.
Yük kalmadı.
Senin ananı ona.
Sen mi hafiften çıldırdın gibi he? Ne oldu öyle?
Ne söyledim kanka, ne oldu?
Nereden geliyor bu acın?
Ya boş yapıyoruz hani bir kill bire üç geliyoruz.
La oğlum hadi git dersine ya, git dersine ya.
Sen yol al.
Benim asabımı bozma. Git dersine.
Acımıyoruz.
Ya bostan ne olacak?
Zaten kaçmışsın dersten.
Da gel burada delikanlı klavye delikanlı yapan gel.
Çekilin yolumdan. Birden fazla düşman görüldü.
Ne gördün?
Birden fazla düşman var.
Jet burada mısın lan? Ne oldu?
Zaten şu hasarına senin.
Ne duyamadım? Ne ne ne?
Of, rezillik.
Bir düşman kaldı.
Ya Jet ya yazmayla olmuyor bunlar abiciğim. Gel söyle sesle. Bak hala yazıyorsun. Oğlum korkma lan, bir şey yapmayacağım.
Son otuz saniye.
Neden korktun ki sen? Bak hala yazıyorsun. <laughs> Oğlum yazı yapıl ya.
Son sayı.
Bak elim ayağım.
Onlara sonsuzluk yolunda eşlik edin.
Bak üzülme, tamam mı? Kötü olmak suç değil. Elbet bir gün öğreneceksin. Online dersten kaçmış gelmiş buraya.
Ben A'dayım lan.
Hadi biraz hareket.
Dikkat dikkat.
Ya ama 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 ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aha Jet report. Jet reportsun ha, reportsun. Hadi git dersine.
Bir düşman kaldı.
Rakip öldürüldü.
Enes eli al bıçak.
<laughs>
Saldıranlar kazandı.